Hey Allah'ım.
Keten pantolonu mu arıyorsun?
Evet.
Çıkardım dolapta, yarın onu giyeceksin diye.
Ha tamam.
Ya biliyorum. Çok yoruldun. Ama inan bana hepsine değecek.
İyiyim ya ben. Sadece sen çok yoruldun, ona üzülüyorum.
İyi misin gerçekten? Bir yüzün düşük gibi.
İyiyim iyiyim. Ya işlere biraz canım sıkıldı. İki gün sabredemediler. Bütün iş üstüne kaldı.
Ay saçmalama Allah aşkına. Bunu mu dert ediyorsun? Ne olacak? Attık kendimizi buraya, yerleştik evimize. Bundan sonrası keyifli kısmı.
Öyle.
Ne olacak? Ben tek başıma hepsini yaparım, hiç merak etme sen.
Sağ ol.
Ay diyelim ki yarın Gülce'yi kursa bırakayım.
Oh. Hı hı.
Bir etrafı dolaşayım. Ne neredeymiş öğreneyim yani, artık buralıyız.
Hı hı.
Ya ben çok heyecanlıyım biliyor musun? Çok huzurlu bir yer burası. Vallahi bak eminim bize çok iyi gelecek.
Öyle öyle. Öyle gerçekten.
Bu yeni P aramıştı. Yolda gelirken sen döndün mü ona?
Hı, döndüm döndüm. Burada projede beraber çalışacağımız arkadaş asistanını arattırmış. İşte sonra ben döndüm konuştuk. İşte hayırlı olsun falan demek için aramış.
Peki bu yeni P'nin bir adı var mı? Yani biz ondan bahsederken böyle yeni proje ortağı diye mi bahsedeceğiz? Öyle mi olacak?
Var tabii canım. Ee, Ufuk.
Soyadı?
Almadım kimliğine, bakmaya akıl edemedim, sorarsın diye düşünemedim. Ya, ya bir şey söyleyeceğim. Bu saat oldu. Nerede bu kız? İlk günden seraya gitmesi şart mıydı yani?
Ama sen geceye takılacağına otur da Gülce'nin sırt çantalarının olduğu koli kayıp. Onu ne yapacağız? Onu düşün.
Yazarsan üstüne çok önemli eşya diye, birisi de aa neymiş bu önemli eşya diye alır götürür.
Ne bileyim aklıma gelmedi yani.
Yani. Tamam neyse. Sen düşünme. Ben gerekiyorsa fabrikadan aynısından alır getiririm. Hadi Allah rahatlık versin.
Verda Hanım.
<clears throat> Harun Bey, ne işiniz var sizin burada? Ya çok pardon ya, öyle demek istemedim. Öyle bir anda görünce şaşırdım.
Ay, haklısınız. Aslında kapının girişinden seslenmiştim ama duymadınız. Ee, dün hastanede kimliğinizi unutmuşsunuz. Beni tanıdıkları için aradılar. Onu getirmiştim.
Ya siz neden zahmet ettiniz ki, haber verseydiniz eşim ya da kızım gidip alırdı.
Kızınız?
Ee, tek kızım Gülce değil, büyük kızım Gece. E, o gidip alabilirdi.
Anladım. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ah! Gözü de burada ya. Ah!